Bugün evrendeki en ilgi çekici gizemlerden birine dalıyorum. bin dokuz yüz yetmiş yedideki WOW sinyali. Şunu bir hayal edin. Ohio'daki Big Ear Radyo Teleskobu'nda sessiz bir gece. Her şey olağandı ta ki, bam! O kadar güçlü ve alışılmadık bir sinyal gelene kadar gökbilimcilerin kafasını karıştırdı. Bu sıradan bir sinyal değildi. yetmiş iki saniye sürdü ve yay takım yıldızı yönünden geldi. Onu gören gökbilimci o kadar şaşırmıştı ki, verinin yanına wow yazdı. Peki onu bu kadar özel yapan neydi? Şey, frekansı yaklaşık bin dört yüz yirmi megahertz'ti. Evrendeki en yaygın element olan hidrojenin yaydığı frekansla aynıydı. Bu evrensel bir dil olabilir miydi? Yıllardır bilim insanları bunu çözmeye çalıştı ama kimse kesin olarak bilmiyor. Temas kurmaya çalışan uzaylı bir medeniyetten gelen bir sinyal miydi, yoksa sadece kozmik bir anormallik miydi? Sayısız denemeye rağmen, wow, sinyali bir daha asla tespit edilemedi. Peki, siz ne düşünüyorsunuz? Yalnız mıyız, yoksa bu yıldızlardan gelen kaçırılmış bir çağrı mıydı? Düşüncelerinizi aşağıdaki yorumlara yazın. Bir dahaki sefere kadar, yukarı bakmaya ve merak etmeye devam edin. Evrenin bizim için başka neler sakladığını kim bilir?